Gauhar gel lütfen. Lütfen gel. Baksana. Nişan töreni birazdan başlayacak. Ne oldu Gauhar? Neden ağlıyorsun?
Aayat'ın evleneceği kişi beni hamile bırakan adam. Beni hamile bırakan adam.
Rizwan! Rizwan! Dur, dur. Bu nişan gerçekleşemez. Sen Aayat'a ihanet ediyorsun. Gauhar karnında Rizwan'ın bebeğini taşıyor.
Bu saçmalık. Sen ne diyorsun? Aayat, bu bir yalan. Bana güven.
Bu nasıl bir saçmalık? Burada kimse senin yalanlarına inanmaz. Git artık. Hadi başka bir yerde olay çıkarmaya çalış. Defol. Defol git buradan.
Buraya gelmemem gerekirdi. Neden sana inandım ki?
Bekle Gauhar. Buraya gelmenin bir nedeni olabilir. Eğer söylediklerin doğruysa, eğer Rizwan gerçekten bebeğin babasıysa, Rizwan Aayat'la evlenemez. Gahar'la evlenmek zorunda.
Aaliya, Rizwan'ı çok iyi tanıyor olmana rağmen onu bu şekilde...
Yenge, sen ona inanıyor musun? Onun sözlerine inanıyor musun?
Aaliya, sen başkasının hayatı üzerine nasıl karar verirsin? Kız kardeşinin nişanını iptal mi ettirmek istiyorsun?
Aaliya?
Hayır Zain. Gauhar'ı dinledikten sonra bu nişanın yapılmasını asla...
O tamamen saçmalıyor. Aaliya, sen bu iki kız kardeşi hala anlayamadın mı? Onlar kendi çıkarları için her türlü yalanı söylerler.
Bu kadar yeter. Susuyor olmam bu saçmalıklarınızı onaylıyorum anlamına gelmez, tamam mı? Benim bundan haberim olur olmaz ilk iş hemen kız kardeşimi reddettim. Peki sen ne yapıyorsun? Kardeşinin yediği haltları bilmene rağmen hala onun yanında yer alıyorsun. Ahlak konusunda asıl sıkıntı yaşayan sensin.
Şaziye, Nefise, lütfen bu anın seviyesini düşürmeyin. Bu yaşanan çok özel bir olay. O yüzden de herkesin önünde ailemizi rezil etmeyin sakın.
Fahat lütfen. Sen bu işe karışma sakın. Kız kardeşi benim kardeşimi suçlarken kimse sesini çıkarmıyor ama. Ama benim onu savunmam sorun oluyor, öyle mi? Bu iki kardeş her şeyi çok daha önceden planladı. Eğer siz bunu önceden planlamadıysanız tam nişan yüzüğünün takılacağı anda o burada ne arıyor söyler misin bana?
Onu ben aramadım.
Beni aradı. Beni aradı. Şaziye beni gerçekten aradı. Ama ben aslında buraya gelmek istemedim. Hem buraya geldiğim zaman bile Aayat'ın kiminle nişanlandığını bilmiyordum.
Hey, burada ne büyük bir tiyatro oynadınız böyle. Ben seni çok iyi tanıyorum. İkinizin de nasıl birer düzenbaz ve hain olduğunuzu iyi biliyorum ben.
Bana istediğini söyleyebilirsin. Ama bu sefer gerçekten de asıl aldatılan benim. Holi Festivali'nin hayatımı sonsuza dek değiştireceğini asla tahmin bile etmezdim.
Bu bir yalan. Bu bir yalan. Tam aksine asıl sen Zeyn'i baştan çıkarmak istedin. Festival günü Zeyn'e yanaşmaya çalışıyordun. O gün bilinci yerinde olmadığı için ondan faydalanmak istedin. Ama kazara benim odama girdin.
Bir dakika Rizwan. Gauhar, eğer bu doğruysa neden hamile olduğunu anladığın zaman hemen bana gelmedin?
Çok doğru. Sonuçta her şey bir anda olup bitmedi değil mi? Bunca aydır neredeydin?
Bu konuyla ilgili Rizvan'la konuştun mu? Bunu ona da söyledin mi?
Eğer ailem beni desteklemiş olsaydı belki o zaman buna cesaret ederdim. O zaman Rizvan'la konuşurdum. Durumu ona da anlatırdım.
Ama bunu ona anlatmadın çünkü zaten bebek ondan değil.
Allah'ım!
Yenge lütfen.
Neden engel oluyorsun? Neden Aaliya? Neden susturuyorsun? Zeyn'in sorularına yanıt verebildi mi? Bunca zamandır doğru konuşuyorsa, ailesi ona destek vermediyse neden şimdi burada? Bugün de sessiz kalabilirdi. Çünkü bunların hepsi bir oyun. Sırf Rizwan ve benden intikam almak için oynanan bir oyun.
Yenge, onun gerçekten damattan haberi yoktu. Yani aslında o buraya gelmek bile istemedi. Onu ben ikna ettim.
Aaliya lütfen. Holi Festivali'nde onu sen de kınadın. Davranışlarına kızdın. Ama bugün ona inanmaya mı karar verdin?
Evet, ona inanıyorum. Çünkü burada konu sadece Gauhar veya karnındaki bebek değil. Aayat'ın geleceği söz konusu. Kardeşimin geleceğini düşünmek benim en doğal hakkım değil mi? O yüzden lütfen 2 dakika karışma.
Kardeşin mi?
Zain.